Haziran ayında Kayyum Heyeti Başkanı olarak göreve geldim. Bu görevi de şartların el verdiği ölçüde partimin birliği ve bütünlüğü adına arkadaşlarımla birlikte en iyi şekilde yürüttüğüme inanıyorum. Olağanüstü kongremizde delegelerimiz ilçe başkanı olarak beni görevlendirdiler. Ben de onların güvenini Çerkezköy'de başta yerel yönetim ve üyelerimizle uyumlu çalışabilme, yönetimde bir ekip ruhu yaratma ve yaşatma fırsatını gerçeğe dönüştürdüm. Bugünse parti genel merkezinin aldığı bir karar gereği milletvekili aday adayı olacak kişilerin 25 Aralık 2014 tarihine kadar partideki görevlerinde istifa etme zorunluluğu getirilmiştir. Alınan bu karara istinaden şu ana kadar yapmakta olduğum Cumhuriyet Halk Partisi Çerkezköy İlçe Başkanlığı'ndaki görevimden huzurlarınızda istifa ediyorum. Mevcut yönetim kurulu arkadaşlarımın bir ekip ruhu içerisinde bu görevi en güzel şekilde yürüteceklerinden ve büyük bir başarı örneği sergileyeceklerinden asla şüphem yoktur. Bu yolda hepsine başarılar diliyorum. İlçe başkanlığım süresince vermiş oldukları destek ve görev sorumluluğu bilinciyle yaptıkları her çalışma için hepsine ayrı ayrı sevgilerimi ve şükranlarımı sunuyorum. Yolları açık olsun bu güzel dostlarımın. 2015 genel seçimlerinde Cumhuriyet Halk Partisi'den Tekirdağ Milletvekili aday adayı olacağımı siz değerli yönetim kurulum, kadın kollarım, gençlik kollarım ve kıymetli üyelerimizle paylaşmak istiyorum. Bu onurlu görevi kazanmam halinde tanımış olduğunuz Hasan Demir'in sizden biri ve örgütün bir neferi olarak birlik ve beraberlik için çalışacağıma, Tekirdağ'ı en doğru şekilde temsil edeceğime, örgütlere, kadın kollarına, gençlik kollarına elimden gelen en güçlü desteği vereceğime, herkesi kayıtsız şartsız kucaklayacağıma, yerel iktidarlarımızla mutlak uyum içerisinde çalışacağıma, Ötekileştirme anlayışından olmayacağıma, CHP ilkelerine sonuna kadar bağlı kalacağıma, yerel sorunları kendi sorunlarım olarak addedip çözüm odaklı ilişkiler sağlayacağıma, genelde genel siyaset, yerelde de yerel siyaseti halkımız adına en doğru şekilde yerine getireceğime, bunu birlik ve beraberlik içinde bir dayanışma ruhu yaratmak adına emek koyacağıma, benimle bu görevi paylaşacak arkadaşlarımla uyum içerisinde Tekirdağ hepimizin bu kaleyi birlikte koruyup kollayacağız, hep beraber kucaklayacağız anlayışıyla çalışacağıma, yani bir vekil gibi olacağıma siz dostlarımın huzurunda söz veriyor ve Tekirdağ Milletvekili aday adayı olduğumu açıklıyorum. Çıktı. Böyle bir kararla yürüyoruz. Adım adım artık hep birlikte yan yana geleceğiz. Yine el sıkışacağız, yine konuşacağız. Yine söylüyorum, yüreğinizi bana açacağınıza inanıyorum. Ben de gönlümün her zaman sizinle yan yana yürüyeceğine inanıyorum. Hepinize tekrar teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Öncelikle senin yaptığın girişten yola çıkarak ben de bir şeyler söyleyeyim. Bu örgütte uzun yıllar emek sarf eden birisi olarak bu örgüt ne zaman seni çağırdıysa o zaman geldin. Son döneminde de gel bakalım sen ilçe başkanı ol dedi bu örgüt sana. Sen de ilçe başkanı görevini kabul ettin. Dolayısıyla o soruları ben çok fazla kafana takmamanı, bu örgütün de seni ne kadar yakından tanıdığını, bildiğini, senin bu örgüte ne kadar emek sarf ettiğini burada bulunan herkesle beraber bu örgüt de biliyor. Dolayısıyla oraları bir kenara bırakmanı kendi adıma söylemek istiyorum Sayın Başkanım. 30 Mart yerel seçimlerinden sonra Çerkezköy gerçekten çok yürekten bir mücadeleyle, bir ekip mücadelesiyle Çerkezköy'de bir başarı kazandı. Ve önümüzde 2015 genel seçimleri var. Ve 2015 genel seçimlerinde de bu örgütün Hasan abisi bu vazifeye soyundu. Ben şimdiden başarılar diliyorum. Tekirdağ önümüzdeki süreçte Türkiye çok ciddi bir genel seçim arifesinde. Bu anlamda Çerkezköy'ün, Tekirdağ'ın 3. büyük ilçesi Çerkezköy'ün, Çerkezköy'den bir vekile ihtiyacı var. Cumhuriyet Halk Partisi'nden bir vekile ihtiyacı var. Çerkezköy bunu çıkaracak gücünü hala devam ettiriyor. Dolayısıyla ben çıkacak tüm adaylara, Tekirdağ genelinde çıkacak tüm adaylara, partimiz adına mücadele edecek herkese başarılar diliyorum. Hasan abiyle uzun bir mücadeleden beri yan yana omuz omuza mücadele ediyoruz.
Bizim yol arkadaşımız. Dolayısıyla ben de çıktığı bu yolda aynı yanında nasıl bu mücadele kazanarak bir belediye kazandıysa şimdi o mücadele 2015 genel seçimlerinde umut ediyorum kendi gönlünce olur. Biz de o mücadelede onun yanında oluruz. Ben şimdiden başarılar diyorum. Yolunuz açık olsun.
Sağ ol, çok